Trendyol'da satış yapıyoruz ama gerçekten kar ediyor muyuz? Yoksa pazar yerini mi zenginleştiriyoruz? Size birkaç markanın satış performansını ay ay göstereceğim. Bazı markalardaki inanılmaz değişime şaşıracaksınız. Bu markalarda gerçekten kar ettik mi? Kar etmek için neler yaptık? Fiyat politikasını nasıl izledik? Bunları konuşacağız. Öncelikle bir markanın son bir aylık değişimine bakıyoruz. bir milyon yüz kırk sekiz bin ciroya ulaşılmış ve yüzde altmış yedi yükseliş gerçekleşmiş. Son bir haftalık performansına bakarsak iki yüz elli dört bin çarpı dört yaparsak, buradan yapalım. iki yüz elli dört bin çarpı dört. Bu hızla gidersek ayı bir milyon on altı ile kapatacağız gözüküyor. Şimdi bu markanın son bir aydaki performansı bu şekilde. Bir de bu senenin ilk aylarına gidelim. Bakalım bu marka ne kadar ciro yapıyor? Hemen Ocak ayına gittim. Ocak ayındaki ciroyu görüyorsunuz, seksen dört bin. Şubat ayı maalesef deprem ayıydı. Şubat ayını saymıyorum. Mart ayında yüz yirmi yedi bin ciro. Nisan ayında üç yüz yirmi iki bin ciro. Mayıs ayında beş yüz on iki bin ciro. Bakın bu şekilde ciro hep yükseldi kademeli olarak. Şu an rekor bir milyon iki yüz bin civarı. Şimdi başka bir markaya geçeceğim. Bu marka daha az ciro yapıyor ama buradaki değişime de çok şaşıracaksınız. Yine Ocak ayına gidiyorum. elli dört bin ciro. Mart yüz otuz yedi bin ciro. Nisan otuz sekiz bin. Mayıs yüz dört bin. Tabii bu dalgalanma, bu marka Buybox satıyordu. Artık kendi markasına yöneldi.
Haziran'da da yüz dört bin ciro. Temmuz yüz altmış iki bin. Ağustos iki yüz kırk dört bin. Yani gördüğünüz gibi nereden nereye? Bu yükseliş hep bir strateji izlemeyle gerçekleşiyor. Son olarak bir marka daha göstermek istiyorum. Ondan sonra fiyat politikasını ve kar edip etmediğimizi anlatacağım. Bu markayla henüz çok yeni tanıştık. Tam olarak bir hafta önce başladık ve gördüğünüz gibi bir haftada yüzde üç yüz beş yükseliş oldu. Bu hızla gidersek ayı yüz seksen binle kapatacağız. Bir de geçen ay bakalım nasıl bir ciro gerçekleşmiş. Eylül'de doksan bin. Şu anki ay Ekim. Şu ana kadar yüz yirmi beş bin ciro ve bu hızla giderse son otuz günde yüz seksen bin ciro elde edecek gözüküyor. Bu şekilde performans elde ettiğimiz başka markalar da var elbette. Ama hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Şimdi size nasıl bir fiyat politikası izlediğimizi anlatacağım ve gerçekten kar ettik mi bundan bahsedeceğim. Öncelikle fiyatta bir istikrar gerçekleştirdik. Sürekli yıldızlı etiket, işte komisyon tarifelerinde üç saatte bir indirimler gibi bir politika izlemedik. Bunun yerine fiyatlarımızı arttırdık, hatta istikrarlı fiyat politikası izledik. Ürünlerin komisyonunu net elde etmek istediğimiz karın üzerine gerçekten ekledik. Ayrıca iade oranımızı hesapladık ve her ürüne iade payı ekledik. Bunu nasıl gerçekleştirdik? Örneğin yüz adet satış yaptık. Bunun on tanesi iade geldi. Yani iade oranımız yüzde on. on iadede gönderim kargo ücreti ve dönüş kargo ücreti hesaplandı. Bu hesaplanma sonucunda ortaya çıkan rakam yüz siparişe bölündü. Böylece yüz siparişte bir ürün başına ne kadar kargo maliyeti eklemem gerektiği hesaplandı ve ürünlere iade kargo maliyeti eklendi. Böylece iadelerde de zarar etmemiş olduk. Komisyon artı kargo eklemesi de ürün fiyatına dahil edildiği için iade ve komisyon karlılığımızı etkilemedi. Tabi bunu her markada ilk etapta uygulamak zor. Çünkü fiyatların alışılagelmiş bir ortalaması var. Bu ortalamayı birden en yukarı çekmek zor olacaktır. Ama sizlere önerim fiyatlarınızı kademeli olarak bu hesaplamayla yükseltmenizdir. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı çektim. Ayrıca Trendyol'da danışmanlık verdiğimi bilmenizi istedim.
Son olarak kendim öğreneceğim derseniz de hem kanalımda ücretsiz olarak videolar paylaşıyorum hem de Udemy'de eğitim videom var. Udemy'deki eğitim videosu aynı bu stratejiyi anlattığım ve Trendyol'u uçtan uca öğrenebileceğiniz bir eğitim seti oldu. Şu ana kadar alan arkadaşlar da memnun. Udemy linkini yoruma bırakıyorum. İzleyip yeni stratejiler öğrenebilirsiniz.